Yani umarım.
Oğlum 25 kalkan zaten bende vardı.
Let's go, let's go, sus.
Gözcü yerleştiriliyor.
Helal kankam. Of. Azdırıyorsun beni şu an.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Dolduruyorum.
Ulti atacaktı Sage.
Hı. Ben direkt duvarı kırayım dedim de. Sen vurdun
Onun sağa gitti de. Yani şu ilk sağda falan da olabilir, biliyor musun?
Dolduruyorum.
Tamam, siktirmiş gibi şöyle.
Orospu olay. Bu el gitti, bu el de gider ha, onu söyleyeyim. Buraya da ölür şimdi.
Ben burada kalacağım işte.
Ben gidiyorum.
Viper'ın ulti var da götten yer burada.
Son 30 saniye.
Tamam, oldu.
Dolduruyorum.
Hiç sesi gelmiyor.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Son 10 saniye.
Galiba mı?
Ya kanka.
Bölgeme yaklaşmayın.